Ayvalık'ta arkadaşlar, Ayvalık'ta İsmail Özkan'la birlikteyiz. Evet, çok güzel bir klip hazırladı kendisi. Geçenlerde İstanbul'da çok büyük basın camiasında parti vardı arkadaşlar, yapmışlardı. Şimdi klip nerede oynandı, hangi platformlarda var? İzlenme rekoru kırdı. Tam 4,5 milyon. Hemen kendisini de böyle lokum teknede hemen böyle abi güzel bir teknede hemen İsmail Özkan'ı yakaladık. O güzel bir ses birlikte kendisinden böyle bilgiler alacağız.
Evet.
Selam İsmail, nasılsın?
Turancığım hoş geldin. Ne haber?
Hoş bulduk kardeşim İsmail. Tekne çok güzel, lokum teknesi yakaladık burada.
Evet, en iyi tekne arkadaşının teknesi.
Harika.
Hemen bir fırsat buldum. Bir değişiklik olsun. Hem kafa dinleyelim. Yoğun bir hafta ay geçirdik.
Çok güzel oldu. İsmail Özkan Balıkesirli çünkü ama Ayvalık'ta burada yaşıyor, tatili burada yapıyorsun.
Evet.
Hülya Avşar da burada her zamanki gibi. Çok sanatçılar var. Şimdi şarkı kime ait? Hangi platformda izlenecek? Nerelerde?
Tabii Yansın İstanbul Sezen Aksu imzalı bir şarkı. Zaten yıllar önce kendisinin de seslendirdiği bir şarkıydı. Biz tekrar yeni bir düzenlemeyle, farklı bir yorumla, Alaturka arabesk tadında tekrar yorumladık. Farklı bir yorumla sevenlerimizin huzuruna sunduk bu şarkıyı. Şarkı güzel gidiyor.
Şu an 4,5 milyon kişi izlemiş yani. Rekor güzel plan.
Evet, 3 hafta oldu.
Tabii. Hı hı.
Dijital platformlarda var zaten. Her yerde var. Tabii YouTube kanalında
İsmail Özkan girdikleri zaman izleyebilirler.
evet, Avrupa müzik etiketiyle çıktı. Ya, İsmail Özkan Yansın İstanbul dediğiniz zaman zaten her yerde var. Bütün mecralarda var.
Müzikte değişim var mı? Değişimler tabii ki.
Tabii düzenleme farklı oldu. Tabii Sezen Hanım'ın düzenlemesi daha pop altyapı ve kendi tarzı, kendi yorumu. Bizler bunu daha farklı bir yorumla, aranjeyle, Veysel Samanlıoğlu yaptı aranjesini.
Çok iyi.
Tabii ben Alaturka altyapım olduğu için arabesk bir aranjeyle hepsinden farklı, yani kendime has yorumumu şarkıyla bütünleştirdim.
Sezen Aksu peki dinledi mi? Nasıl yorum yaptı? Konuştunuz mu?
Evet, evet, şarkıyı çok beğendi, beğendiklerini söylediler.
Hı.
Tabii Sezen Aksu bir halk ozanı. Herkesin gönlünde yeri olan 7'den 77'ye.
Taht etmiş.
Tabii ben bu şarkıyı birçok şarkısının arasından kendime göre çok sevdiğim, yıllar önce de bildiğim ve söylediğim bir şarkıydı. Bu şarkıyı seçtik içinden ve tabii şarkının klip aşamasında da yine Türkiye'nin çok değerli bir oyuncusu Tamer Levent, namı diğer Rafet Koroğlu, Camdaki Kız dizisinden bildiğiniz klibin hem yazdı hem yönetmen koltuğunda kendisi vardı, oynadı.
Hı hı.
Tabii onunla birlikte klip çekmek, bu şarkıya o da bir hayat verdi. Yani açıkçası iki ustanın, Sezen Aksu ve Tamer Levent gibi büyük bir ustanın Her ikisinin bir birleşimiyle şarkıyı biz tekrar, ben de yorumculuğumla hayat katmış oldum.
Bu şarkı şimdi çok güzel şimdi. Bunu yazın. Peki konserler olacak mı? Ayvalık'ta olacak mı?
Evet.
Merak ediyoruz. Yani giriş yapacaksın tabii ki konserlere.
Evet. Şimdi tabii her sene olduğu gibi muhakkak Balıkesir bölgesinde, yani Ayvalık'ta, işte diğer bizim Burhaniye, Altınoluk, o bölgelerde hep konserlerimiz oluyor. Biliyorsun TRT ekranlarında da Alaturka Akşamlar'la bu sene 10. yılını kutladık ve Magazin Gazetecileri Derneği'nden de yılın en iyi müzik eğlence programı seçildi.
Wow, ne kadar güzel.
Ödüllü bir program oldu. O programımız tekrar yaz aylarında başlayacak ama benim şahsi İsmail Özkan olarak birçok yerde şimdiden alınmış geceler ve sahnelerimiz olacak Bodrum'da. Tabii ben uzun zamandan bu yana, işte geçen sene de biliyorsun bir Eyvallah diye bir şarkı yapmıştık. Yine Müslüm'ün Gürses'in okumuş olduğu bir şarkıyı tekrar farklı bir düzenlemeyle hayat vermiştik. Hareketli bir şarkıydı. Yansın İstanbul. Tabii çok farklı bir şarkı. Sezen Hanım'ın bence kendini anlattığı, kendi duygularını tercüman olduğu bir şarkı. Sözleri çünkü çok farklı, güzel. Ne anlatmak istediği konusunda da işte Tamer Levent dedi ki burada şöyle düşünmek lazım dedi. Çünkü Boğaz'da çekti, güzel bir yalıda, izlemişsindir.
Evet.
Şöyle düşünelim. Kız Kulesi ile Galata Köprüsü'nün nasıl bir türlü buluşamayan, kavuşamayan aşkları gibi hayatta da öyle değil midir?
Birbirine aşk bakarak.
Yani buluşup da kavuşamayan, kavuşup da sonuçlanamayan ilişkiler vardır, aşklar vardır. Bu aşk bu. Ne demişler? Yaşamazsan pişman, <laughs> yaşarsan zengin olur hatıran.
Süper. Aşk zaten biliyorsun 10 saniye başlar.
Evet. Biz de klipte Tamer Bey çok gençlik yıllarında sevdiği bir bayanı bana iki arkadaş gibi sohbet ederek, dertleşerek, kah güldük, kah orada hüzünlendik. Onun hikayesini anlatan, çünkü herkesin hayatında böyle aşklar vardır, unutulmayan aşklar vardır, muhakkak vardır. Sonuçta biz de bunu böyle hem şey tadında, sohbet tadında güzel bir şekilde Boğaz'ın en güzel yerinde, güzel bir yılda gerçekleştirdik.
İsmail, şimdi bize Avrupa'dan arayanlar var. Avrupa'dan çok izleyenler var böyle. Yani Avrupa turneniz var mı?
Evet.
Ne zaman olacak? Avrupa var mı düşüneceğiz?
Benim muhakkak işte Almanya'da, Hollanda'da, Amsterdam bölgesinde çok güzel Türk restoranları var.
Çok izleyen var çünkü bizi.
Veya işte özel düğünlerimiz oluyor, geceler oluyor. Veya Türk gazetelerinin orada çok güzel senelik kutlamaları oluyor. Geçen sene mesela Romanya'da oldu. Romanya'da bir gazetemizin bir gecesi oldu.
Tabii benim yapmış olduğum televizyon programından dolayı da TRT Müzik'te Türkiye'nin değil artık dünyanın her yerinde 113 ülkeden canlı yayınlar oluyor. İşte gerek Amerika'dan olsun, Avustralya'dan olsun, Avusturya'da olsun, Azerbaycan, Türkiye Cumhuriyetlerinde tabii izlenen bir program. Zaman zaman oralarda tabii konserler olduğunda ya da işte açılışlar olduğunda davet ediliyoruz. Gidiyoruz.
Peki kiminle çalışmak istersin? Bir düet yapmak istersen böyle var mı kafanda birisi? Sanatçımız. Ya şundan yapsam falan ve yapamadım. Yapmak istediğin.
Yani benim şöyle mesela şarkılarını aldığım hep üstad mesela Sezen Aksu isterim tabii ki. Bir Edip Akbayram'la düet yapmak isterim. Bir Selda Bağcan'la düet yapmak isterim. Gerçekten onların kült bir kitleyicisi var.
Kitlesi var.
Ve şarkıları hiçbir zaman için unutulmuyor. Bir Sibel Can'la yapmak isterim.
Al.
Ebru Gündeş'le yapmak isterim. Dolayısıyla
Sibel Can'ın menajeri bizim arkadaşımız. Buradan selam olsun. Bizi takipte çünkü. Hı?
evet. Yani sonuçta halka mal olmuş, halk nezdinde sanatıyla anılan, sanatıyla yoğrulmuş ve insanların sanatının haricinde çok fazla özel hayatıyla gündeme gelmeyen birçok Türkiye'ye mal olmuş, artık Türkiye değil, dünya çapında mal olmuş sanatçılarımız var. Tabii rahmetli olmasaydı Müzeyyen Senar, rahmetli de çok konservatuar yıllarında tanışıklığım olmuştu, o zaman daha yeni başlamıştık müziğe.
Yaz.
Ama isterdim keşke şu anda sağ olsaydı da onun da Müzeyyen Senar'la bir düetimiz olsaydı. Tabii bunun yanında çok duayen büyüklerimiz var. İşte Nesrin Sipahi hala yaşıyor. İsterdim Nesrin Hanım'la bir düet yapmak.
Harika.
Gibi işte Zeki Müren gibi. Yani dolayısıyla
O zaman ne yapıyoruz? Yansın İstanbul şarkısını herkes izlesin arkadaşlar diyoruz. YouTube'da, kanallarında her yerde var.
evet.
Dijital programında izleyebilirsiniz.
Evet, Yansın İstanbul gerçekten çok seveceğiniz bir şarkı.
Sizin İstanbul.
Zaten herkesin bildiği çünkü bir Sezen Aksu imzalı bir şarkı. Bir de benim yorumumla dinlemenizi istiyorum. Eminim ki bu yaz her yerde çalınacağına inanıyorum. Çünkü şu anda çok izlenme anlamında çok ciddi bir yol aldı. İyi gidiyor. Tüm dijital platformlarda da var. O halde Yansın İstanbul.
Seni de güzel bir şekilde gördük arkadaşlar. Lokum Teknesi Ayvalık Marina'dayız. Efendim İsmail çok teşekkür ederiz.
Evet. Herkese davet ediyoruz efendim. Kaz Dağları'na ve bu körfezimizin incisi Ayvalık'ta muhakkak yolu geçen, evet Bodrum, Çeşme, Kuşadası insanların çok tercih ettiği yer ama muhakkak buranın zeytinyağından, zeytininden, suyundan istifade etsinler derim.
Çok mersi efendim. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bugün de bütün ulusal gazetelerde İsmail Özkan'ın bütün haberleri çıkmış. Buradan da hemen söylemek istiyorum.
Evet.
Sevgili Turancığım, nerelerden buldun bunları? Bulup getirmişsin. Canım benim.
Bizim işimiz, biz magazinciyiz.
<laughs> Teşekkür.
Biz Ayvalık Magazin yerel.
Evet, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Bu da yine İstanbul'da çok değerli bir usta gazeteci Salih Keçeci'nin gecesinde şarkının Cahide Plaza'da lansmanını yaptık.
Hemen böyle bakıyoruz. Evet. Güzel bir dergide. Bakar mıyız? Süper olmuş gerçekten böyle.
İlk kez okuduk. Ve dikkat edersen yan sayfada da yine yaşam onuruna layık görülen Tamer Yiğit. O da var.
Vay vay, ne kadar güzel.
Ben de ödülümü Ahmet Güneştekin'den aldım, ressam. Tamer Levent adına bu ödülü aldık. Yaşam Boyu Sanata Evet ödülünü.
Tamer Yiğit de sarımsaklı oturuyor biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Evet. Evet. Bugünkü gazeteleri vallahi ben çok teşekkür ederim. Dedin ya bugün seni gazeteler görünce iyi tavafuk oldu. Burada birlikte olmuş olduk.
Biz de çok mutlu olduk.
Ben teşekkür ederim sevgili kardeşim.